Arkadaşlar bugün sizlerle Cartoon Network'te
Futbol oyunu.
futbol oynuyoruz. Hmm, neresi?
Hangi dil oldu? Türkçe.
Türkçe, evet.
Okey. Devam.
Tom Kupası.
Turnuva.
Turnuva Tony
Turnuvaya gidelim. Um, takımımız Türkiye.
Türkiye. Ve gidelim. Bununla başlayalım. Bununla başlayalım. Bununla başlayalım. Hangisi arkadaşlar bu bence?
Bu.
Ha, takımımız buymuş. Tamam.
Oynuyor.
Türkiye versus Kuzey İrlanda.
Ya bu çok basittir ya.
Ama azıcık zor bir oyuna benziyor. Harbiden zormuş. Aa, o zaman hop.
Pas buradan. Ya.
Ha, düştü.
Top nereden alınıyor?
Elma.
Ha, böyle giderek alıyoruz.
Ve evet. Koş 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 koş.
Şut nereden atılıyor?
Ha.
Bir şutu güçlüklenmek için mavi tuş basılı tut.
Öğreticiye geç. Ve
Ve gü. Bu ne ya?
bu ne be?
Ve
Zayıfmış. Mükemmel.
ve mükemmel gol.
Gol.
Elmanın golü.
Aha, top değiştirme bu mu olsun? Bu olsun abi. Çeyrek final.
Final.
Ha? Zor olmuş. Allah.
Aha. Topu kap. Kap. Kap topu.
Hayır.
Hadi kap topu.
Hayır be.
Hayır. Evet. Ha hayır.
Bir bir. Yeni biz kazanacağız. Haydi. Büyük finali. Hop.
Pas.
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 Hayır. Robin alma.
Hayır.
Robin be. What?
Uf.
Uf.
Hadi.
Robin'den daha hızlıyım ben. Neyim? Allah Allah Allah. Uy, uy. Allah bu ne be?
Bütün oyuncularımın muz kabukları fethi.
Çabuk. Evet.
Evet.
Ee, kurtardık. Abi benim goril gidiyor.
Robin gene geliyor. Ve bittik.
Hayır. Ye.
Oo.
Abi. Fıt.
Four.
Ye. Şu gelecek. Şimdi koş. Ve o.
Ve oo.
Fuuu, yeah.
Yeah.
Bayıldı.
Bayılttı.
Devre arası taraf.
Devre arası.
Bu ne be?
Aha. Tut tut tut.
Bu ne be?
Bu ne ya?
Topu şu tarafa at. Vay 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 koçum. Arkadaşlar çok iyi bir.
Topu diğer tarafa atacağız. Topu şu tarafa. Ha, o takım değiştirdik.
Tamam o zaman geleceğim.
Elmayız, elmayız.
Ey, hayır ya.
Uy. Ya.
Aldı.
Bir kaleci. Bu arada biz bu takımdan değiliz.
Elma olalım haydi. Elma.
Elma.
Evet. Evet.
Evet. Basılı tut.
Hayır ya.
Hayır ya.
Nasıl tuttuk? Ama Allah.
Hı.
Allah.
Hı.
Uy, bizimki iyi oynuyormuş. Bizim gol. Hayır, hayır.
Hayır, hayır. Evet.
Evet.
Ya nereye atıyorsun kaleci?
İyi oynamaya başladık. Yedi.
Tüh ya, onlar kazandı.
Nasıl ya?
Biz gol atmıştık ama.
Kar topu mu? Yok artık. Kar topu nasıl yaptı ya bu? Arkadaşlar.
Yeni maç. Ha.
Hayır, hayır. Ya onlar kazanmış.
Olamaz.
Neyse.
Ama ilk başta biz gol atmadık mı? Turnuva.
Emin değilim.
Turnuva değil. Hmm, bu sefer farklı.
Bundan çıkalım ya. Turnuva sonraki.
Ton Ligi.
Ton ligine girdik. Sonraki diyelim bir daha. Ee, bu
Karakterimiz bu olsun.
birinci. Ondan sonra e, arkadaşlar bir bakalım.
Bu olsun.
Kilitliymiş bu arkadaşlar. Yok arkadaşlar. Şöyle e, daha da fazla bakalım ki daha da iyi şeyler olur yani.
Hmm.
Bu olmasın, bu olmasın.
Neyse şunu seçelim. Cyber.
Cyber seçtik.
Whisper varsa Whisper'ı seç.
Durun arkadaşlar şöyle. Bu ne be?
Ha, Whisper. Whisper yani. Tamam.
Aha. <coughs> Arkadaşlar güzel oldu. Oo. Gumbalı seçmişler. Ben neyim şu an?
Onların takım basit.
Topu topu şu mu yapsam?
Bizde Whisper var.
Bu mu yapsam?
Neydi? Whisper mıydı? Whisper.
Bu ay kilidi açılmıyor.
Bununla bir daha devam edeceğiz.
Başlat.
Başla artık, başla.
Başladı.
Bilmem ne ligmiş. Harbiden ligmiş yani. Allah. Heh, tamam. Biz de başladı. Hop.
Hop.
Whisper.
Whisper dedi.
Foot. Hayır, hayır. Hayır. What, what? What? Bu ne be?
Evet.
What? Bu ne be? Bizim kaleci Yıldırım. Yeah.
Yıldırıma yakalandı.
Yeah.
Yey.
Kaleci tutsana. Kaleci.
Kaleci tut.
Of ya.
Of ya.
Kaleci çıktı.
Sen ne biçim kalecisin ya?
Abi ben başlatmadığım sürece bakın top başlamıyor.
Ne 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 ne?
Ve başladı. Fight.
Ya nereye atıyor ya Emir?
Hayır ya. Ya arkadaşlar. Şimdi hoy.
Evet.
Yeah. Haydi hop. Evet.
Uf.
He.
Vuu.
Izgara demiri balkonda.
Ve hop hop. Abi ya.
Balkonda şeyin e, masanın üstünde.
Atamıyoruz ki arkadaşlar ya. Aa, benim kale o tarafı tarafa. Şu tarafa at. Bir daha hop. Ön başta. Benim takım niye hiç yok? Ho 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 ho.
Hı, hı, hı.
Hayır. Haydi ya. Hayır hayır. Evet tut ve şut. Hayır. Ve hayır hayır. Koşalım.
Yeah.
Yes.
Hayır. E çıktı.
Nasıl gol oldu? E dışarı çıktı arkadaşlar.
Bana ne, ben saymam.
Ah.
Hızlı koşma yok mu ya?
Evet ya o kötü.
Bu ışık hızında koşuyor biz.
Bir bakalım ya. Ses olsun şöyle. Ee. Ha?
Biliyor.
Yok. Hızlı koşma yokmuş. Öğreticiyle oynuyoruz artık.
Tam tam güç şuralım.
Bir vur. Vay. Vay be. Hum.
Tam güç.
Ve zayıf oldu. Ve ıska. Hayır. Ve mükemmel.
Ve gol.
Bir sıfır.
Arkadaşlar çok iyiymiş. Ayıyla. Oha. Tamam. Kaleciye verdiği topu. Ve panda tutuyor.
Hadi.
Panda pas ediyor.
Ve
İkinci panda alıyor. Alamıyor. Hayır. Iskalıyor.
bu ne ya?
Faul oldu galiba. Nasıl oldu ya? Kaybettik bir daha. Arkadaşlar çok başarısızım. İnanamadık. Ha kazanmışız. Türkiye sen kız gücü takımı.
G G T.
Haydi o zaman. Arkadaşlar bu topla e, seçmeye deniyorum. Seçilmiyor. Neyse. Hemen şöyle. Kız takımını yenebiliriz galiba. Daha yeni oynamaya başladığım için alışamadım da. O yüzden kız takımını yeneriz ya. Hiç sıkıntı yok. Kaleci at bakayım.
Whisper. Whisper muydu?
Evet. Hop.
Adım neydi?
Evet. Bu kızlar bizde daha...
Oo, kutu aldık.
Hayır ya.
Hayır, kaleci bizden top çaldı.
Ee.
Tam güçlükle.
Hayır ya. Arkadaşlar.
Olamaz.
Hayır. Hayır, hayır. Hiçbir şey olmasın. Hayır.
Evet.
Yes.
Whisper. Whisper. Oh oh bir güzel.
Oo.
Şimdi
Devre arası mı taraf değişiyor. Topu şu tarafa atarız. Hop.
hiç sıkıntı yok abi.
Hop. Tamam. Hop. Tamam.
Çok sıkıntı var abi.
Gelsene. Hop. Hop.
Çok sıkıntı var abi.
What? What?
Çok çok sıkıntı var abi.
Yay.
Yay.
Hayır.
Faul yapmalıyız.
Hayır.
Hayır.
Faul yapamıyoruz ki arkadaşlar ya. O kötü. Heh tamam. Sinirlendim artık. Bu ne be? Şimdi gördün sen. İşte böyle. Wisboy al.
Hayır, hayır ya. Yes.
Boy musun nesin? Çok
Gel, gel, gel. Yes. Hayır, hayır. Kaleci uyuyor. Kaleci hiçbir şey yapmıyor.
kaleci oyuncusu.
Hayır. Hadi. Kafam ezildi. Kafam ezildi.
Hehe. Ne?
Ama hile oluyor ya. Onlar sürekli bir şey kutu oluyor.
Bu saatlerin bir yeri olmalı. Bu saatlerin.
Süper Hero Grizz takımı.
Hı.
İşte bittik biz arkadaşlar. Başka yok. Gidiyoruz.
Beni yarım saat sonra uyandır ya.
Ha arkadaşlar. Şimdi kafana vurarım. Kafana vurarım ha.
<laughs>
<laughs> Kafana vuracağım. Sakın topa değil. Sana da vuracağım.
O bizim takım.
Lan. What?
Bak onu.
Ne?
Onu düşürdük şimdi.
Hayır.
Onu düşür ve maça başla.
Arkadaşlar.
Maça başla.
Gel bakayım.
Gel gel.
Hayır ya.
Gel.
Oo, ne gol attı be.
Çok güzel. Kaleci de tabii tutamıyor.
Gerçekten her takımı yeniliyoruz. Daha yeni başladık ya. Hop. Fake attık.
Noob'lar takımı olsa yeniliriz.
Ay. Uh, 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 uh.
Uf uf uf.
Ne yapıyoruz be? Delirmişiz biz.
Uuu.
Üf, o neydi be?
Uf. Pas pas pas.
Ye.
Yeah. Ve mükemmel gol.
Gol. İlk defa birinci golümüzü attık daha yeni.
<laughs> Evet, bir bir.
Oh yeah. Ama onda mı başlıyor? Ama çok üzüldüm be. Hiç üzülmedim tabii.
Bu şimdiye kadar yaptığımız en kolay takım. Du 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 du. Du.
Oy.
Oy. Du.
Hayır, evet, evet ve gidiyoruz.
Üç. Ve devre arası. Taraf değişti.
Evet, tamam. O tarafa atarız. Şimdi kızı düşürmem lazım. Allah.
Du. Du du du.
Ve ikinci
İki gol. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Lütfen alttan
Yok arkadaşlar, azıcık daha oynayalım da. Şöyle hop. Ve oy. Şöyle. Ve ve sayı.
Heyecandan.
Hiçbir şey olmaz.
Kutulara değersek başlarına şimşek.
Evet, kutulara değmeye çalışacağız o yüzden.
Onların oynadığı şeyde.
Evet.
Uy, son anda.
Şöyle liraları alalım da.
Pas.
Allah arkadaşlar ya. Oo,
Ne ara? Ha.
Biz gol attık ya. Maç
Neyse arkadaşlar. Bu video bu kadardı.
Lütfen alttan abone olun.
Videomuzu beğenin ve yorum kısmında ilk olup oradaki küçük çana tıklamayı unutmayın. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bye. Arkadaşlar bay bay şöyle yapalım. Bye. Bye.